Bismillahirrahmanirrahim. Akademik Arapça Nahiv kitabımızın 13. dersindeyiz. Ed-dersu thalithe aşara ve bugünkü dersimizde huruful cerri vel ismul mecrur konusunu göreceğiz. Harfi cerlerden bazılarını öğreneceğiz ve harfi cerler vasıtasıyla da, yani harfi cerlerin kullanılmasından dolayı da isimlerin mecrur olmalarını kısmet olursa bu dersimizde işleyeceğiz. Öncelikle emsile, yani örnek cümlelerimiz var. Tarat et-tairatu. Uçak uçtu. Minel matar, hava alanında. Ehastul kutube, kitapları aldım. Miner rufufi, raflardan. Behaset Selma anis sadikati. Selma kız arkadaşları aradı. Sellemtu, selam verdim. Alel hadimeyni, iki hizmetçiye selam verdim. İmtele el mescidu, mescit doldu, bil muslimine, Müslümanlarla. El usfuru, serçe, fil kafesi, kafestedir. El mescidu ba'idun anil beyti, mescit evden uzaktır. İşteraytu hediyeten, bir hediye satın aldım. Li sadikati, arkadaşım için. Hazel hasubu, bu bilgisayar, lil muvazzafi, memur içindir, görevli içindir. Yezhebu adilun, adil gidiyor, bil hafileti, otobüsle, ilel ameli, işe gidiyor. Bu okumuş olduğumuz cümlelerin içerisinde görmüş olduğunuz min harfi ceri, yine min harfi ceri, an harfi ceri, ala harfi ceri, bi harfi ceri, fi harfi ceri, an harfi ceri, li harfi ceri, li harfi ceri, bi harfi ceri ve ila harfi ceri. Bunlar Arapçada en fazla kullanılan harfi cerler. Hem cümlenin manasını daha da güzel bir hale getirmek bunların vazifesi, hem de başlarına geldikleri isimlerin sonunu işte merfuluktan ve mansupluktan mecrurluğa taşıyabilmek. Şimdi kaide bölümümüze bakalım. Huruful cer. Ne demek huruful cer? Cer eden harfler. Ne demek cer eden harfler? Tedhulu alel esmai, isimlerin üzerine girerler. Yani isimlerin başına gelirler. Ve la tedhulu alel ef'ali vel huruf. Harflerin ve fiillerin başına gelmezler. Sadece isimlerin başına gelirler. Nedir onlar? Mesela min, ile, an, ala, fi, li ve be. Bunların hepsi harfi cerler. İsimlerin başına gelirler. Kesinlikle fiillerin ve harflerin başına gelmezler.
Yekunul ismu ba'de huruful cerri, harfi cerden sonra gelen isim her zaman mecrur olur. Zaten bunların görevi bu. Başına geldikleri isimlerin sonunu cer etmek. Dolayısıyla harfi cerden sonra gelen isim ne olacak? Bu harfi cerden dolayı her zaman mecrur olacak. Peki mecrur isim ne demek? El ismul mecruru, mecrur isim ne demek? İsmun mecrurun daimen ye'ti ba'de huruful cerri. Harfi cerden sonra gelen isim her zaman mecrur isim olur. Harfi cerden sonra gelen isim her zaman mecrur isim olur. Alametu cerril ismi, yani isimin mecrur olmasının alameti nedir peki? İsimin mecrur olmasının alameti nedir? Öncelikle şu maddeyi okuyalım, sonra konu boşluğumuz olan ismin mecrurluk alametine bakacağız. Harful cerri vel ismul mecruru ba'dehu, harfi cer ve harfi cerden sonra gelen mecrur isim şöyle isimlendirilirler. Nasıl? El cer vel mecrur. El cer, cer eden yani harfi cer. El mecrur yani harfi cerden dolayı mecrur olmuş isim. Yani biz bir yerlerde harfi cer ve o harfi cerden dolayı mecrur olan bir isim gördüğümüz zaman bu ikisinin irabını yaparken ne diyeceğiz? El cer vel mecrur tabirini kullanacağız. El cer vel mecrur tabirini kullanacağız. Şimdi gelelim konumuza. İsimlerin mecrurluk alametine. En çok kullanılan isimlerde mecrurluk alameti kesredir. Ve hiye el asıl, yani o asıl olan irab alametidir mecrurluk için. Bu nerelerde olur? Müfret isimlerde, cemi teksir isimlerde ve cemi müennes salimlerde. Yani mecrur olan ismimiz müfret bir isimse, cemi teksir bir isimse ya da cemi müennes salimse bunların mecrurluk alameti kesre olacak ve mecrurluk için kesre asli irab alametidir Arapçada. Bir de y var. Mecrurluk alameti olarak y, bu da müsenna isimlerde ve cemi müzekker salim isimlerde kullanılmakta. Ve yumkinu en te'tiyed damairu bedelel ismi zahiri ba'de huruful cer. Şöyle de bir mevzu var Arapçada. Zahir ismin yerine harfi cerden sonra zamirlerin gelmesi de mümkündür. Arapçada harfi cerden sonra zahir ismin yerine, yani açıktan yazılan ismin yerine zamirlerin de kullanılması mümkündür. Ne gibi? Se'elel ustazu an Muhammedin. Öğretmen Muhammed'i sordu yerine andan sonra Muhammed yerine hu'yu kullanabiliriz. Se'elel ustazu anhu anlamında. Yani zahir isim yerine zamiri de mecrur isim olarak Arapçada ne yapabiliriz? Kullanabiliriz.
Şimdi bu dediklerimizi bir kere daha kitabımız bize önemli olduğu için tekrar edecek ki kendisine teşekkür ediyoruz. Mecrur ismin alametleri nedir bunlar? Kesredir ki bu asıl olandı ve y'dir. Kesre nerelerde karşımıza çıkacak? Müfret isimler mecrur gelirse, cemi teksirler harfi cerden dolayı mecrur gelirse ve cemi müennes salimler harfi cerden dolayı mecrur gelirse. Ne gibi? Sellemtu aler raculi dediğimizde er raculi müfret isim ve kesre ile mecrur. Sellemtu aler ricali dediğimizde er rical cemi teksir isim ve mecrur kesre ile. Sellemtu alel benati dediğimizde el benati cemi müennes salim ve kesre ile mecrur. Ya da yani isim mecrur olduğunda mecrurluk alameti nerelerde y oluyor? İsim müsennaysa ya da cemi müzekker salimse ne gibi? Sellemtu aler raculeyni, iki adama selam verdim. Er raculeyni müsenna, o yüzden mecrurluk alameti y'dir. Sellemtu alel müçtemi'in, yani topluluklara, toplanmış olan insanlara selam verdim. Burada da el müçtemi'in cemi müzekker salim olduğu için ve başındaki aladan dolayı mecrur olduğu için mecrurluk alameti y olacak. Çünkü cemi müzekker salimler mecrurluk hallerini y ile gösterirler. Gayet güzel bir konu. Belki biraz kolay bir konu gibi sizlere gelebilir ama son derece mühim bir konu. Mecrur olan, yani mecruratların en çok kullanılanı olan harfi cer ile mecrur olmak belki biraz kolay bir konu ama dediğim gibi çok ama çok önemli bir konu. Şimdi et-tedribul evvelu, birinci alıştırma. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Mecrur olan ismin harekesi doğruysa tik işareti, yanlışsa çarpı koyacağız. Bakalım. İbteade el mu'minu, mümin uzaklaştı. Anişşerri, şerden uzaklaştı. Eşşerri müfret bir isim. O yüzden mecrurluk alameti de kesredir. Bu doğru bir alıştırma. Vada'tu ta'ame, yemeği koydum fil etbâki, tabakların içerisine. El etbâki cemi teksir bir isim, mecrur gelmiş ve bunun da mecrurluk alameti kesre. Burası da doğru. Teharrece mezun oldu. Halid fi camiateyni, iki üniversiteden mezun oldu. Camiateyni müsenna bir isim ama maalesef bunun mecrurluk alameti kesre değil y olacaktı. Burası yanlış. Nazzemetil medresetu, okul bir tertip etti, bir gezi tertip etti. Kimin için? Lil müteveffikin, yani konuşmacılar için bir gezi tertip etti. Lil mütefevvikin, burada cemi müzekker salim ve li'den dolayı mecrur, mecrurluk alameti de y olacak. Burası doğru. Yeskunu Halidun, Halid oturuyor. Fişşakkati bir dairede me'a estikaihi arkadaşlarıyla beraber. Buradaki eşşakkati müfret ismi fi'den dolayı mecrur ve mecrurluk alameti kesredir. Burası da doğru. Sellemtu alet tabibati yani bayan doktorlara selam verdim. Et tabibat cemi müennes salimdir ve mecrur gelmiş aladen dolayı mecrurluk alameti kesre olacak. Burada elif yazıyor. O yüzden bu da yanlış sayın hocalar. Et-tedribu thani ikinci alıştırma. Mecrur olan isim için uygun kelimeyi seç alıştırması. Yani bizlere bazı cümleler var ve bu cümlelerde harfi cerler bırakılmış. Bu harfi cerlerin yanına uygun mecrur isimleri biz seçeceğiz. Bakalım. Celesel veledu çocuk oturdu alel kürsiyyi sandalyenin üzerine. El kursiyyu, el kursiyye, el kursiyyi tabii ki de. Kaddemel muallimu hediyeten. Öğretmen bir hediye takdim etti. Kime? Littilmizeyni, littelamizi, littilmizani. Tabii ki littelamizi olacak öğrenciler için. Tilmizeyni olacak. Çünkü şuradaki sıfat da müsenna. Littilmizeynin nacihayni. Başarılı iki öğrenciye. Buraya ettilmizeyni gelecek. Rafeatil fetatul evraka. Yani genç kız yaprakları, kağıtları kaldırdı. Nereden? Anil erdi. Yerden. Caetil uhtanu. İki kız kardeş geldi. Nereye? İlel aileti el fakireti. Fakir aileye. E'teytul hedaye. Ben hediyeler verdim. Kime? Lil muallimati. Bayan öğretmenler için. Gara'tu kitaben. Bir kitap okudum. Neyle alakalı? Alen nebiyye, anin nebiyyine, anin nebiyyune. Tabii ki anin nebiyyine, peygamberlerle alakalı bir kitap okudum olacak. El tedribu thalithu. Üçüncü alıştırma. Ecib anil esiletil atiye. Gelen soruları cevaplayın. Bi istihdami harfel cerri beyne kavseyn. Yani iki parantez arasındaki harfi cerleri kullanarak gelen soruları cevaplayacağız. Eyne vada'tel kitabe? Kitabı nereye koydun? Mesela vada'tul kitabu alet tavileti. Kitabı ama fi var burada. Fi'yi kullanalım. Vada'tul kitabe fis saffi. Yani kitabı sınıfa koydum. İlâ eyne safere Umeru? Ömer nereye yolculuk yaptı? Safere Umeru ile Elmanya mesela. Min eyne Muhammedun? Muhammed nereden? Muhammedun min Pakistan. Muhammed Pakistan'dandır. Limen ketebter risalete. Mektubu kimin için yazdın? Ketebtur risalete li ammi, amcam için. Ketebtur risalete li ammi, amcam için.
Eyne teamu, yemek nerede? Et-teamu alel maideti, yemek masanın üzerindedir. Keyfe tezhebu Kübra ilel amel. Kübra işe nasıl gidiyor? Tezhebu Kübra ilel ameli bis seyyareti, arabayla. Tezhebu Kübra ilel ameli bis seyyarati olacak. Gelelim dördüncü alıştırmamıza. Et-tedribur rabi'u, dördüncü alıştırma. Da el ismel mecrurel münasib. Uygun mecrur ismi koyun alıştırması. 6 tane cümlemiz var ve bize verilen 6 tane de mecrur ismimiz var. Doğru mecrur ismi doğru yere koyacağız. Zehebet Fatimetu. Zehebet Fatimetu, Fatıma gitti. Nereye? İlâ ziyaretil maridi, hasta ziyaretine. Zehebet Fatimetu ila ziyaretil maridi olacak. Ehastun nukude, yani para aldım kimden? Min Muhammedin, Muhammed'den. Muhammed'den para aldım. Vadaat el mudiretul kutube, bayan müdire kitapları koydu nereye? Alet tavileti, masanın üzerine. Behastu, aradım neyi? Anil kalemi, kalemi aradım. Fissaffi, sınıfta. Kaddeme Ahmedu hediyeten, Ahmet bir hediye takdim etti kime? Li estazihi, li ustazihi, öğretmenine. Ve son olarak ci'tu, geldim, minel kulliyeti, fakülteden, bir süratin, hızlıca, hızlıca fakülteden geldim olacak burası da. Gelelim 5. alıştırmaya. Et-tedribul hamisu, 5. alıştırma. İkra en-nassa, gelen parçayı okuyacağız. Sümme, sonra da hattan tahte hurufil cerri vel ismil mecrur. Sonrasında da harfi cer ve mecrur olan ismin altına çizgi koyacağız. Bakalım. Yargabu Halidun, Halid rağbet ediyor. Rağbet ediyor. Neyi, ne için? En yaktiye vaktehu biddirase. Yani vaktini çalışmakla geçirmek için Ahmet gayret ediyor. Biddiraceti burada car ve mecrur. Ve la yenşegila, yani meşgul olmuyor. Bi e'malil beyt, ev işleriyle meşgul olmuyor. Bi e'mali car mecrur. Min techizi taam, mesela yemek hazırlamak ve tanzif, işte evi toparlamak gibi. Min tecihiz burada car ve mecrur. Lihâze, bundan dolayı karrara, karar verdi. En yeskune, oturmaya, fissekenil cami'i, yani üniversite yurdunda oturmaya karar verdi. Li'ennehu, çünkü o, bu arada fissekeni car ve mecrur. Li'ennehu, çünkü o, karibun minel cami, çünkü o yani üniversite yurdu üniversiteye yakındır. Minel camiye car ve mecrur. Ve hekeze, Yani bu şekilde yestati'u güç yetirir. En yaktiye geçirmeye kulle vaktihi bütün vaktini bidiraseti lugatil arabiyeti Arapça dili çalışmakla geçirebilir. Diraseti bidiraseti car ve mecrur. İntekale Halidun ile sekenil cami'iyyi. Halid ne yaptı? Üniversite yurduna yerleşti. İle seken car ve mecrur taşındı. Fi kulli gurfetin bütün odalarda erbaatu tullabin 4 öğrenci var. Kulli gurfetin car mecrur, fi kulli car mecrur. Tearrefe Halidun alel estikail kulliye. Halid tearrefe tanıştı. Kiminle? Ala estikail, yani fakülte arkadaşlarıyla tanıştı. Ala estikai car ve mecrur. Ve ittefeku yani anlaştılar ala tanzimil vakit. Yani vakit yönetimi hususunda anlaştılar. Ala tanzimi car ve mecrur. Saatin lidiraset yani birkaç saat eğitim için ve saatin lil istirahat yine birkaç saatte ne için? İstirahat için. Lidiraseti car ve mecrur. Lil istirahati car ve mecrur. Gelelim bugünkü dersimizin hikmetli sözüne. Salahul kalbi bil amel. Yani kalbin iyiliği amel çalışmakla olur. Ve salahul ameli amelin iyiliği güzelliği de bin niyetin niyetle olur. Bu sözümüzde de yine bil ameli car ve mecrur. Bin niyeti yine el car vel mecrur. Gelelim 6. alıştırmaya. Et-tedribu sadisu 6. alıştırma. Rattibil kelimati latiyete litekune cümleten mufide. Bu gelen kelimeleri faydalı cümle olacak şekilde ne yapacağız? Düzenleyeceğiz. Câ'ed duyufu misafirler geldi. Lil gadâi işte öğle yemeği için. Câ'ed duyufu lil gadâi. Hamelet el bintu el etbâke biyediha. Hamelet taşıdı. El bintu kız çocuğu. El etbâke tabakları biyediha eliyle. Şahettu el ehbara haberleri izledim. Fit tilfazi televizyonda. Şahettul ehbara fit tilfazi. Selleme Ahmedu Ahmet selam verdi. Alet tabibeyni iki doktora. Selleme Ahmedu alet tabibeyni olacak. Et-tedribu sabi'u 7. alıştırma. İstebdilil cümle latiyete kema fil misal. Yani örnekte olduğu gibi cümleleri değiştir alıştırması bakalım. Fis saffi mükeyyifun. Yani sınıfta klima vardır. El mükeyyifu fis saf. Klima sınıftadır. Fil hakibeti nazaratun. Çantanın içerisinde gözlük vardır. En nazaratu fil hakibeti gözlük çantanın içerisindedir.
Fil beyti kittatun, evin içerisinde bir kedi vardır. El kittatu fil beyti, kedi evin içerisindedir. Fil mektebeti haritatun, kırtasiyenin içerisinde bir harita vardır. El haritatu fil mektebeti, harita kırtasiyenin içerisindedir. Alet tavileti hasubun, masanın üzerinde bir bilgisayar vardır. El hasubu alet tavileti, bilgisayar masanın üzerindedir. Alel haiti seburatun, duvarın üzerinde, alel haiti, duvarın üzerinde bir tahta vardır. Es-seburatu alel haiti, tahta duvarın üzerindedir. Alel mak'adi kutubun, koltuğun üzerinde kitaplar vardır. El kutubu alel mak'adi, kitaplar koltuğun üzerindedir olacak. Et-tedribu thaminu, 8. alıştırma. Eda'u, koyuyorum. Harfel cerril münasibe fil farak, boşluklara uygun harfi cerleri koyuyorum alıştırması. Teharrece Halidun, Halid mezun oldu anis thaneviyeti, liseden. Semiye Umerul Arabiyete, Ömer Arapça dinledi minel muallimine, öğretmenlerden. Yezhebu tullabu, öğrenciler gidiyor ila medarisihim, okullarına bil hafilati, otobüslerle, bil hafilati, otobüslerle. Tedhulu şemsu, güneş giriyor minen nafizeti, pencereden. Tucedu, bulunuyor. Selletun mühmelatin, yani ihmal edilmiş, terk edilmiş merdiven. Nerede? Fi canibil bab, işte kapının yanında. Eşşecerati fişşecerati ya da aleşşecerati, ağacın üzerinde vardır. Ne vardır? Kıttatun sagiratun, küçük bir kedi vardır. Gelelim 9. alıştırmaya. Et-tedribu tasi'u, 9. alıştırma. Ucibu, cevaplıyorum. Anil esiletilatiye, gelen soruları cevaplıyorum. Müstainen bima beynel kavseyn, yani iki parantez arasında verilen kelimeleri kullanarak gelen soruları cevaplıyorum. Bakalım. Örneğimize bakalım. Eynel ustazu, öğretmen nerede? El ustazu fis saffi, öğretmen sınıftadır. Mineyne işteraytel kaleme, kalemi nereden satın aldım? Satın aldın. İşteraytul kaleme minel mektebeti, kırtasiyeden. Mete dehalte ilel imtihan, İmtihana ne zaman girdin? Dehaltu ilel imtihani fis sabahi, sabahleyin girdim. Eynel levhatu zekiye, yani zeki levha nerede? Yani akıllı tahta nerede? El levhatu zekiyyetu alel haiti, duvarın üzerinde. Bimâze şe'ara Ahmedu, Ahmet ne hissetti? Şe'ara Ahmedu bi elemin, Ahmet acı hissetti.
Limen hâzihil kumsan, yani bu gömlekler kimin için? Bu gömlekler kimler için? Hâzihil kumsanu lil mühendisine, mühendisler için. İlâ eyne harecet Fatimetu, Fatıma nereye çıktı? Harecet Fatimetu ile suqi, Fatıma çarşıya çıktı. Et-tedribul aşiru 10. alıştırma. Uhavvilu çeviriyorum. El ismel mecrure ilel müsenna, mecrur ismi müsennaya sonra da cemiye çeviriyorum. Örnekte olduğu gibi alıştırması. Bakalım. Nazartu ilel mühendisi, mühendise baktım. Nazartu ilel mühendiseyni, iki mühendise baktım. Nazartu ilel mühendisine, mühendislere baktım. Merre ehi bil müderrisi, yani kardeşim öğretmenle karşılaştı. Merre ehi bil müderriseyni, merre ehi bil müderrisine. İşteraytul hudara minel ba'i, el hudara yeşillik. Satıcıdan yeşillik aldım. İşteraytul hudara minel bai'ayni, İşteraytul hudara minel bai'ine, satıcılardan yeşillik aldım. Zehebtu ilel hadikati, bahçeye gittim. Zehebtu ilel hadikateyni, iki bahçeye gittim. Zehebtu ilel hadikati, ilel hadaiki, bahçelere gittim. El kutubu alet tavileti, kitaplar masanın üzerindedir. El kutubu alet tavileteyni, el kutubu alet tavilati olacak. Es seyyaratu lil muallimi, araba öğretmen içindir. Es seyyaratani lil muallimeyni, es seyyaratu lil muallimine olacak. Es seyyaratu lil muallimine olacak. Gelelim 11. alıştırmaya. Et-tedribul hadi aşara. İ'rabu huruful cer, harfi cerin irab edilmesi alıştırması. E'rib kemâ fil misal. Örnekte olduğu gibi irab et. Örneğe bakalım. El kalemu fil hakibeti. Kalem çantanın içerisindedir. Buradaki el kalemu mübtedeun merfuun biddamme fi harfi cer. El hadikati ismun mecrurun bil kesra. Fil hakibeti ismun mecrurun bil kesra. Burada haber hasfedilmiş durumda. Haber hasfedilmiş durumda. Yani aslında şöyleydi. El kalemu mevcudun fil hakibetiydi. Haber hasfedilmiş durumda ve fil hakibe car ve mecrurunu hasfedilmiş haberin müteallıkları yapacağız. Böyle irab edeceğiz. Diğer cümlemize bakalım. El muvazzafu fi şirketi. Görevli şirkettedir. El muvazzafu mübtedeun merfuun biddamme. Fi harfi cer sükun üzere mebni. El şirketi ismun mecrurun bi fi olacak.
Behaset et-talibetu anis sadikat. Evet, şurada et-talibetu olacak, yazım hatası var. Behaset fiili mazi feta üzere mebni. Et-talibetu failun merfuun biddamme. An harfi cer sükun üzere mebni. Es-sadikati ismun mecrurun ve alametu cerrihi el kesra liennehu cemi müennes salim olacak. Evet, kız çocuğu arkadaşlarını aradı. Cümlemizin tercümesini de böyle yapacağız. Gelelim 12. alıştırmaya. Et-tedribu thani aşara 12. alıştırma. Utercimu, tercüme ediyorum. El cümlelatiyete gelen cümleleri ile lugati Türkiye, Türkçe'ye tercüme ediyorum. Sefertu ilel hacci, hacca gittim. Bit tairati, uçakla. El elabu fil hadika. El elabu oyunlar fil hadikati bahçededir. Beraytul kaleme, kalemi açtım. Bil mibrati, kalem tıraşla. Tatilde dedemi ziyaret ettim. Zurtu ceddi firrihleti. Dedemi tatilde ziyaret ettim. Çamaşır makinesi banyodadır. El gassaletu, çamaşır makinesi fil hammami banyodadır. Kahveye şeker koydun mu? Hel vada'te sukkera fil kahveti. Kahveye şeker koydun mu ya da hel vada'te sukkera ilel kahveti, kahveye şeker koydun mu? Daha önceki derslerimizde merfuatları ve mansubatları öğrenmiştik. Bu dersimizde de mecruratlara kısaca değineceğiz. İki tane mecrurat var şu an için bilmemiz gereken. Bunlardan birisi bugünkü dersimiz olan harfi cerlerle mecrur olmak. Bir diğeri de el mecruru bil izafe, izafetle mecrur olmak. Yani muzafın iley olarak mecrur olmak. E'melu bi ihlasin, ihlasla çalışıyorum. Buradaki bi harfi cer ve ihlasın kelimesi bi'den dolayı mecrur olmuş durumda. Zenbul abdi, kulun günahı yusevvidu kalbehu, kalbini karartır. Kulun günahı kalbini karartır. Burada da zenbu müpteda aynı zamanda muzaf, el abdi mecrur çünkü muzafın ileydir. Sayın hocalarım, yusevvidu kalbehu tarzında da haberimiz bir fiil cümlesi olarak gelmiştir. Yusevvidu fiili muzari merfuun biddamme, kalbe burada muzaf aynı zamanda mef'ulü bih mansubun bil fetha, hu zamiri de muzafın iley ama damme üzere mebni, fi mahalli cer olarak onu da ne yapacağız? İrab edeceğiz. Evet, böylelikle Arapçada önemli ama kolay bir konu olan isimlerin mecrur olmasını, özellikle de harfi cerler vasıtasıyla mecrur olması gerektiğini öğrendik. İnşallah son iki dersimiz kaldı. İki dersimizden sonra bu kitabımızı bitirmiş olacağız Allah'ın izniyle. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar dilerim.